Evet, bugün sizlerle birlikte Transformers serisi Bumblebee Movie Megatron inceliyoruz ve bu figür yani muhteşem, muhteşem, muhteşem. Ee, önce kutusundan başlayalım isterseniz. Ee, gördüğünüz üzere burada güzel bir yüz dokuz ibaremiz var. Transformers logomuz var. Generations logomuz var. Ee, Bumblebee yan üretici firma, güzel bir C G I, Hasbro logosu, Art sekiz, Megatron Concept Art Stüdyo serisi. Yana çeviriyoruz. yüz dokuz numara olduğuna dair bir ibare, C G I Stüdyo serisi. Ee, başka bir C G I ve garip otistik logomuz, otistik logomuz var bu arada. Yukarıda güzel bir Bumblebee Movie olduğuna dair bir ibare. E, logomuz, e, The Concept Art Megatron, Big Screen Inspired, Scale Detail Backdrop, güzel bir C G I iki tane, otuz, otuz dokuz adım, otuz iki adım, Cybertron Falls, e, filmde kullanılmayan Megatron'un, e, Cybertron'da Decepticonları kontrol etmesi mi neydi? Öyle bir şey işte, onu anlatıyor. İsterseniz kutu içeriğine bakalım. E, kutu içeriğinde şöyle açayım. Fake backdrop. Hemen figürümüzü kenara alıyorum ve bunun içinden real olan çıkıyor. Yani hemen göstereyim. Boş kağıdımız, dönüşüm kağıdımız ki kocaman galiba bu. O evet. Ho ho, bir dakika, ben bunu şöyle göstereyim. Çok büyük. Yani çok büyük. Evet, uzaktan bu şekilde duruyor. Ee, burada galiba sa-, e, yani bir sürü seeker var, bilmiyorum. Hemen bir backdrop'a koyayım. Yani çok güzel <laughs> duruyor bence. Ben sevdim. Ama, ama ya cidden bu figürün lider klas olması gerekli miydi derseniz bilemiyorum. Çünkü bakın burada çok daha güzel lider klaslar mevcut arkadaşlar yani. Ama yani pozlamasına falan bakarsak idare eder mi? Eder yani. <laughs> İsterseniz, isterseniz figüre yakından bakalım. İsterseniz figüre yakından bakalım. Evet, figür yani muazzam, <laughs> manyak bir şey. Ben açıkçası bu figürü çok seviyorum. Ve yani evet, yani genel figürün hali güzel bence, ben seviyorum. İsterseniz aksesuarlarına bakalım. Cannon'ı geliyor. Yani, eee, Cannon abi, başka bir şey diyemem. Cannon bu şekilde koluna takılıyor. Ya başka konulara takabilirsiniz de burada daha güzel duruyor bence. Figür güzel mi güzel ama neye geçiyoruz? Pozlamaya tabii ki. Kafada ball joint, yukarı aşağı tilt var. Sağa sola dönüyor, şöyle üç yüz altmış dönüyor hatta.
Kollar yukarı kadar çıkıyor. üç yüz seksen yine dönüyor. Bu kısım direkt bicep ekstra dönüyor. Burası zaten full doksan dereceyi geçecek şekilde. Burada da bir dönüş var. Eller zaten tövbe aşağı. Parmak abi, parmaklar. Parmaklar müthiş. Pas. Göğüste bir eklem var. Yani hep crunch yok ama ben ya abi hep crunch lan. Eteği dönüyor, arkaya gidiyor, yukarı aşağı. Bu parça ileri gidiyor. Bam, kocaman ileri doğru ve şunu çekersek yani bir geri doğru. Kaliteli pozlar. Yukarı bu kadar. Yani bayağı iyi bir şey var. Knee bend'i var açıkçası. Thigh joint'imiz var. İleri, geri ve çok güzel bir spread'imiz var. Ankle pivot'umuz var. Ne derseniz. İsterseniz boy karşılaşmalarına geçelim. Rise of the Beast Optimus Prime. elli dört Megatron. sıfır altı Starscream ve elimdeki diğer B B M olan Ravage. Hatta dur biraz daha arkaya koyayım. Evet, isterseniz en nefret ettiğim kısma geçelim. Dönüşüm zamanı.
Evet, öncelikle aksesuarı kolundan çıkartıyoruz. Sonra el, elleri açıyoruz ve direkt atmıyoruz. Önce içindeki şu küçük parçayı içeri itip sonra kapatıyoruz. Parmakları yani. Aynı işlemi diğer tarafa da uyguluyoruz. Aynı şekilde parmakları dışarı gelecek şekilde kapatıyoruz. Sonra kafayı düzleyip backpack'i söküyoruz. Backpack'i söktükten sonra sırtında kalan diğer parçaları da söküyoruz. Ve chest'i yukarı kaldırıyoruz. Ama ondan önce de kafayı çevirip sırtındaki parçaları tam söküyoruz. Chest'i yukarı kaldırdıktan sonra küçük kanatçıkları açıyoruz ve sırtı arkaya atıyoruz. Etekleri açıyoruz. Ön crotch piece'leri açıyoruz. Bottom shockwave misali figürün bacaklarını çıkartıyoruz. Etekleri geri koyuyoruz. Bacakları döndürüyoruz. Kanatları çıkarıyoruz. Üst bacağı alt bacaktan ayırıyoruz. İkinci kere de ayırıyoruz. Burada biraz sıkıntı olabilir size. Dikkat edin. Sonra ayağı koyuyoruz içine. Sonra siyah olan treadleri, yani tank paletlerini gördüğünüz tablere yerleştiriyoruz.
Sonra kanatçıkları kapatıyoruz. Güzel bir şekil veriyoruz. Ve geri katlayıp oradaki olan tebe yerleştiriyoruz.
Hemen sonrasında backpack'teki, yani sırttaki parçayı crotch piece'in arkasına takıyoruz bu şekilde. Sonra kolları içine katlıyoruz gördüğünüz üzere ve omuzlardan birleştiriyoruz. Hemen sonra elleri çeviriyoruz ya da kolları, ne derseniz. E, silahdaki beş milimetre portu arkaya alıp ucunu döndürüyoruz. Sonra ucunu döndürdüğümüz parçaları ellerdeki beş milimetre portlara takıyoruz. Hemen takalım hızlıca. Bazı yerler uyuşmayabilir, onda ufak problemler olabilir. Onlarla biz sorumlu değiliz. <laughs> Siz sorumlusunuz. O yüzden oralara dikkat edin. Çatlamasın, bir şey olmasın.
Tank alt modu olarak yani bilmiyorum yani ben sevdim açıkçası ama kötü de biraz yani, yani tam tanka benzemiyor çünkü biraz daha farklı böyle bir garip bir alete benziyor yani öyle düşünme ha, <laughs> öyle bir şey değil. Yani biraz daha farklı bir Metal Slug araçlarını da bir yansıtıyor açıkçası, ben seviyorum. Bu burada bir boşluk var. Pozlama o zaman, hadi bakalım. Yukarı şöyle, aşağı bu kadar. Böyle bir kendine sıkma muhabbeti olabilir. Zaten bu dönüşü biliyorsunuz. Başka bir şey yok. Tank. Tank abi. İsterseniz jet'e geçelim.
Ve evet, jet modu için öncelikle iki parçamızı yukarıdaki çıkartıyoruz. Backpack'i söküp geri takıyoruz. Sonra ortadaki parçamızı e, katlayıp yandaki parçaları katlıyoruz ve kokpiti çıkartıyoruz. Bacakları söktükten sonra etekleri geriye alıyoruz. Sonra bacakları geri takıyoruz. Aynı şey robot moduna dönüştürdük gibi biraz kamerada çıkmamış. Sonrasında bacakları açıyoruz. Gene kamerada gene çıkmamış. Aynı şekilde ama biraz daha farklı. Bu parçaları öne getiriyoruz. Sonrasında zaten çoğu şey dönüşmüş oluyor. Bu parçalar buraya takılıyor ama çok da takılmıyor yani. Oraya siz çok güvenmeyin bence. Bir şeyler deniyorum burada. Onu fark ettim. Ama genel olarak kötü bir transforma sahip bu figür. İşte takmaya falan çalışıyoruz. Aksesuar bakımından aksesuarı biraz daha takacağız. Yani kol şeyini ben beğenmedim. Görüyorsunuz ne kadar içine çektiğini.
Aksesuarı genelde getireceğiz bilmiyorum. Çok karışık ya. Bu figürü bence jete falan dönüştürmeyin. Baksanıza ne kadar sabır çektir yani. Çok saçma bir şey. Heh, aksesuar olarak e, burayı geri tank moduna çeviriyoruz. Sonrasında bu e, yandaki beş milimetre portlarına sokuyoruz. Bu arada burada dikkat edin çünkü kırabilirsiniz. Belki ben de kırılmadı ama siz dikkat edin yine de. E, milimetre portlara. Özellikle uzun olan o bayağı çatlıyormuş çünkü galiba. Burada zaten bahsediyorum size. E, burada yaptığım gibi takın. Yani çok stable bir joint değil ama, pardon bir e, clips değil ama zaten birazdan duyacaksınız ne işte ne his, içimden ne hisler geçti.
Yani buraları çıkarmayı unuttum ama bence çok bir şey değil. Çünkü sonuçta bok gibi. Ya bir figürü lider yapmak için bu kadar suyunu sıvamayın abi bak. Bu ne lan? Bu, bu bak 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 bak. Yani o hani en baştan bakarsak robot modunda gerçekten güzel bir figür ama işte araç modlarında biraz batıyor. on üzerinden ben bu figüre kaç veririm biliyor musunuz? yedi veririm. Ama alın. Alın çünkü daha güzel bir Megatron yok şu an. elli dört bana bakmayın oğlum. Varmış, tamam. Yani genel olarak ama güzel. Güzel yani, ben kötü bulmadım figürü. Arada bu arada kamerada kendime bakıyorum, ondan kusura bakmayın. O zaman sizi sonraki videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Bu moduna dönüştürmeyin. Yani çok kötü bakın. Figürlerinizi kırmayın. Ege bak o tebi niye kırdın oğlum? O zamana dek adios amigos arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.